MHP kanadından gelen tepkileri anlamakta zorlanıyoruz. Bir defa eğer İmralı'ya gidip bir görüşme yapmak bu kadar tepki gösterilecek kadar kötü bir şeyse neden Sayın Bahçeli sürekli olarak İmralı'ya gidilsin, İmralı'dan görüş alınsın, İmralı'yla görüşme yapılsın diyor aylardan beri? Kötü bir şey değilse, İmralı'yla görüşmek gerekliyse, makulse, uygun bir durumsa öyleyse bu tepkileri neden veriyorsunuz? Çünkü bizim söylediğimiz gayet nezaket çerçevesinde Sayın Bahçeli'nin gidip bu görüşmeyi yapmasına yönelikti. Bununla ilgili tabii bu ifadeleri ortaya koymak isterim. Bir de tabii küçük partiler diyorlar ama biz Yeniden Refah Partisi olarak bugün 652 bin üye ile Milliyetçi Hareket Partisi'nden üye olarak daha ileri seviyedeyiz. Ayrıca 31 Mart seçimlerinde de belediye meclis üyeliği seçiminde aldığımız %7'lik oy oranıyla yine Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha yüksek seviyede bir oy aldık. Bunu da tabii kendilerine hatırlatmak isterim.